Muhterem Müslümanlar! Anlatılan her meselenin bir nazari yönü vardır. Bir de meselenin ameli yönü vardır. Nazari yönünde biz anlatılan şeye inanmaya çalışırız. Safi, temiz inancımıza mani engelleri bertaraf etmeye, kanaatımızı dup duru bir hale getirmeye çalışırız bu kanaati mücerret planda bırakmamak için ameli durumumuzda işin imdadına koşarız. Her nazarinin yanında ameli durum yok ise o zayıftır, devam etmez. Kısa ömürlüdür, çabuk söner gider. Allah'a inanıyorsunuz. Bunu sağlamlaştırmak, pekiştirmek için Mevla-i Müteal'in kapısında yüzünüz mütemadiyen onun kapısının eşiğinde olması gerektir. Bu sağlam kanaatınızın solmaması, itikadınızın ölmemesi, iç aleminizin sönmemesi için buna zaruret vardır. Resulullah'a inanıyorsunuz. Hakkında destanlar yazacak şekilde ona inansanız, fakat sünnetini kendinize rehber etmeseniz, o yolda bir müddet yürüseniz dahi bir gün inhiraf edecek ve ayrılacaksınız. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a kanaatınız sünneti ve niyetine ittiba ile olacaktır. Arkasından ayrılmayacak, dediklerini terk etmeyecek, kendisinin piştar olduğunu bir an dahi hatadan çıkarmayacaksınız. Öldükten sonra dirilmeye mi inanıyorsunuz? delillerle, bürhanlarla bu meseleyi takviye ettikten, zıtlarını kalpten ve kafadan sildikten, aksini ihtimalleri yıktıktan sonra şayet amelle işin imdadına koşmaz iseniz bu dahi uzun ömürlü olma silinir gider. İşte bu büyük nazari hakikatin dahi ameli bir yönü vardır. Bu ancak ameli yönüne dayanarak yaşayacaktır. Haçlı öldükten sonra dirilmeye yardım edecek ameliün salih amellerdir. Mümin bir an salih amelden dur olmayacaktır. Onun için tevbe edenlerde, de hakka rücu edenler de aranan vasıflardan bir tanesi bu idi. İllellezine amenu ve salihat. İnnel insane lefi İllellezine amenu ve salihat. Sümme radetnahu zafilin. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات يطاف عليهم العذاب ويخلد إلا من تاب وآمن وعمل عملاً صالحاً فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات Bütün görülüyor ki yıkıcı küfür, يكشف ve günahların يكشف müteakip, Mümin Cenab-ı Hakk'a döndüğü ve döneceği zaman imandan sonra salih amel şart koşuluyor. Mümin salih amelle cenneti kazanır. Mümin salih amelle cennete girer, cehennemden kurtulur. Mümin salih amelle kıyametin dehşet saçan manzarasından masum kalır. Mümin salih amelle kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe haline getirir. Mümin vicdanlara cehennemin oturduğu, kalbi ve kafayı sardığı, etrafa salındığı günde bütün dehşet engiz manzaralardan ancak salih amelle kurtulur. Yüzlerce hayatı ve inat bize bu husustaki birinci rüknü anlatıyor. Ve en leyselil insani illa ma İnsana zayinden amelinden başka ne vardır? Öyleyse siz bütün kanaatlerinizi ameli durumda takviye etme mecburiyetinde olduğunuza inanacaksınız. Allah'a imanınız amelle takviye edilecek. Resulullah'a imanınız sünneti zeniyesine itibariyle takviye edilecek. Öldükten sonra dirilmeye inanma kanaatı size ebediyen bir rehber olarak kalacak. Fakat onun rehberliği salih amel sayesinde devam edecektir bu rehberi, bu kaideyi, bu esası ve bu rükünü bırakmayacaksınız. Birinci rükününüz olarak temessük edeceksiniz. Ebu Hüreyre radıyallahu teala'nın hazretleri anlatıyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bir kadın geldi. Mescitte onu meşgul bulduğundan kendisini ben dinledim. Kadına sordum ne halin var? Ben zina ettim dedi. Zayıf fakat. Bir çocuk dünyaya geldi Sina'dan. Ve sonra onu öldürdüm, benim için bir pereçli makreç var mı dedi. Ben memnun olmadım ifade ettim. Sözlerimle Resul-i Ekrem'in huzuruna da böyle çıkmasının uygun olmayacağını anlattım. Sonra namaz kıldık, o da bir tarafta kırık kalbiyle, mahzun gönlüyle namaz kıldı. Namazdan sonra onu gördüm, Resul-i Ekrem'e sokuldum. Ya Resulallah bir zaniye geldi, bir katile geldi, zina etmiş ve sonra doğan çocuğunu öldürmüş, muzdan günahlar işlemiş bir mücrime geldik. Ben hiç huzuru Resulullah'a gelme der gibi bir şey dedim ona. Bir ise makul ya Ebu Hüreyre. Ne fena söz söyledin ya Ebu Hüreyre. İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâlihan fe ulaike yübeddilullahu seyyiatim hasenat. Bilmiyor musun? Kur'an bütün bu senin söylediğin günahları saydıktan sonra diyor ki, ancak tövbe eder Allah'a döner, kalbiyle Allah'a teveccüh eder, iman eder, salih amel yaparsa Allah, onun sonsuz şer kabiliyetini, hayır kabiliyetine çevirir. Defter-i amalindeki seyyiatı hasenata çevirir. En kötüyü, en mücrimi ve mücrimeyi en masum, en safi hale getirir. Yerimden fırladığım gibi kadının yanına koştum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü dediğini dedim. Kadın bir hey çekti ve secdeye kapandı. Allah'a rücu ediyordu. Mekhul tabiinin imamı bize ayrı bir vakayı anlatıyor. Bu vakayı mürsel olarak anlatıyor çünkü resul Ekrem'den anlatıyor doğrudan doğruya. Allah Resulü oturuyordu mecliste yaşlı ayakları zor vücudunu taşıyan bir ihtiyar içeriye girdi. Kiprikleri dökülmüştü, gözleri göremiyordu. Resul-i Ekrem Vesselam'ın dizlerine dizlerini karşı verdi oturdu. Racülün, şeyhun, fecera ve gadera ya Resulallah, hel min tevbetillehu dedi. Kadretmiş, fücur yapmış, günaha girmiş, işi bitmiş bir yaşlı. Tövbe var mı ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem اَتْهَشْهَدُ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهُ وَاَنَّ مُحَمَّدَ الرَّسُولُ اللّٰهُ Sen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor musun? Adam içinden gelerek اَشْهَدُ اَنْ لَا illallah اِلَّا اللّٰهُ وَاَشْهَدُ اَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ dedi. Allah Resulü, Allah senin vücudunu da, gazilini de her şeyini bağışladı buyurdu. Yaşlı için gençlik bağışlanmış gibi olmuştu. Kapalı cennet yolu, tıkanmış cennet yolu açılmış gibi olmuştu. Ayaklarına, beline bir zindelik gelmiş gibi olmuştu. Allah-u Ekber deyip secdeye kapanı vermişti. Hakkın kapısı. Dönecek, kalbini düzeltecek, imanına salih ameli inzimam ettirecek, Rabbinin kapısında sağlam bir kullukla devam edeceksin. Kanaatlerin bu sayede kuvvet kazanacak. Haşir akidesi rüsuh bulacak ve sen onunla hayatını tanzim etme imkanını bulacaksın. İman ve salih amel. Saniyen rahmeti ilahi en son ve en ilk menceğimiz ve mencamız. Ondan başka kuvvetli ümit bağladığımız hiçbir yer yoktur. Mevla-i Müteal, Mevize'nin başında okuduğum ayet-i kerime ile bizi içimize inşirah hasıl eden bu ilahi ufka çekiyor nazarlarımızı, hissiyatımızı. Rahmetini nazara veriyor. Rahmeti ile hakize kurtulacak. Rahmeti ile kabir koridorunu geçecek. Rahmeti ile hesap cenderesinden çıkacak. Rahmeti ile cennete vasıl ve yine rahmeti ilahiyle cehennemden masum ve mahfuz kalacağız. Ana inda اَنَا اِنْدَ ظَنَّ عَبْدِ بِي وَاَنَا مَعْهُ حَيْثُ يَذْكُرُنِ Ben kulum beni nasıl zannediyor söyleyeyim. Beni nerede nasıl anarsa öyle zuhur ederim, öyle tecelli ederim. Kulum beni zannettiği gibi bulur. Resul-i Ekrem tatlı bir tabloda anlatıyor. Kulun hesabı görülüyor. Defteri duruluyor, dürülüyor. وَسِيْقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا arasında yerini alıyor ayakları kamçılıya kamçılıya vel tefeti saqu bis saqu rabbike izin ayetiyle ifade edilen dehşetli bir manzara içinde cehenneme doğru sevk oluyor. Bir aralık dönüp de hesabın görüldüğü yere bakıyor. Rahim ve Rahman olan Allah soruyor Celle Celaluhu. Rahmaniyet ve rahimiyetiyle hazırladı. Cehennemden, cennetten mahrum kalan, bu zatın bakışına bakıyor da soruyor. Sorun kuluma niçin geriye baktın? Soruyorlar. Niçin dönüp de hesap mahalline baktın? Ben Rabbim hakkında böyle düşünmüyordum. Ben öyle düşünüyordum ki ne kadar günahla gelmiş olursam olayım. Haydi seni affetsin desin beni cennete koysun. Rahmet ihtizaza gelmiştir. Kufran tepesinde onu örtendi ben de halindeydi. Allah ferman ediyordu. Kulumun yüzünü cennete sevinin, sevin, oraya sevin. Biraz evvel ayakları kamçılayarak yürüyen kul, وَتِيْقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُ مِنَ الْجَنَّةُ Ayetiyle anlatılan, tasvir edilen zümre arasına girmiş ve cennete sevk olmuyordu. Rahmeti ilahiden ümit ederim ki o kul ben olayım. O kadar gülmüme rağmen Cenab-ı Hak bağışlasın iyiler, iyi insanlar içinde, salihler içinde bu bendeyi de cennete koy. Müminin en mühim bir melceği, müminin en kuvvetli noktayı istinadi Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir. Bu rahmetten zerre kadar ümidinizi kesmeyiniz. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser. Cürmünüze bakmadan gönlünüzü Allah'a verin. Cenab-ı Hakk'a çok itimat edin. Sizi mahşerin dehşetinden, cehennemin dehşetinden kurtaracağına itimat edin. Ve cennete koyacağına kavi bir imanla iman edin. Üçüncü noktayı istinadınız sizin tevbe olsun. Mevla'ya rücuğunuz olsun. Bin türlü günah işledikten sonra yeniden ona dönme duygusu ve düşüncesi içinizden silinmesin. Yolun neresinde olursanız olunuz, günah ne noktaya varırsa varsın, isyanlar nasıl sizi kaplarsa kaplasın, fakat günahlarınızın ve isyanlarınızın daima onun kufran deryası içinde bir köpük parçasından ibaret olduğunu düşünün. Her şeyin bittiği ve tükendiği yerde Ey Rabbim dediğiniz an, onun sizin içinize inşirah hazır edecek mübarek lebbeyk sesini duyacağınıza itimat edin. Kapısının tokmağına dokunduğunuz an sizi mağfiret edeceğini itimat edin. Tevbe duygu ve düşüncesini hayat yolunun hiçbir noktasında kafanızdan çıkarmayınız. Bu yolda, bu ebedi yolda önünüze çıkacak pek çok gaile, pek çok dehşet salıcı manzara vardır. Kabirden Rabbinizin cemalini göreceğiniz ana kadar o kadar korkunç şeylerle karşı karşıya kalacaksınız ki bütün bu yollarda sizin için bir rehber olacak sevbeniz. Hayatınızın belli safhalarında günah işledikten sonra O'na dönmenizi ifade eden çeşitli varyantlar halinde, zikzaklar halinde tüptü ile Allah sözleriniz karşınıza çıkacak. Bu karanlık yolda size ışık tutacak ve her vadide nebilerin şefaat kamzeden soluklarını duyacaksınız. Kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz. Adem günah işledi. Günah Hristiyan anlayışı içinde Adem'den bize intikal etmedi. Cibilliyeti beşeriyede vardı günah işlemek. Ama akıllı nebi ne yaptı? Rabbena رَبَّنَا ذَلَمْنَا اَنْفُسَنَا وَاِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ Rabbimiz nefsimize zulmettik. Eğer mağfiret etmezsen husranda olanlardan olacağız diyordu. Bam teline dokunmuştu. Kufranın kapısını güzel çalmıştı. Rahmete itica etmesini güzel bilmişti. فَتَلَقَّ آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ rahim. اِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ karşısında bir uf gibi idealleşiyor, idealleştikçe Hz. Adem'in iştiyakını artırıyor, bir abide gibi yükseliyordu. Adem Allah'ın tevvaz ve rahim olduğunu görmüş, nübüvvetin yüksek fayesine yeniden yükselmiş, kendisinden istenen vazifeyi yapmıştır. Selimullah olan Hz. Musa bir darbeyle öldürdükten sonra Kâl رَبِّ اِنِّي زَلَمْتُ نَفْسِي فَغْفِرْ لِي Rabbim nefsime zulmettim, günah işledim, katil yaptım, Fafirli beni mağfiret etiyordu. Mağfiret et diyen Hazreti Musa fâferele, Rabbisi onu bağışladı, hitabı yetişiyor, mağfiret ettiğini ifade ediyordu. O kalbini mısrap haline getiren ve sinesinde bin insanın ıstırabını taşıyan Hazreti Davud, وَذَنَّ دَاوُدُ اَنَّ مَا فَتَنَّهُ فَاسْتَغْفَرَ رَضَّهُ وَخَرَّ فَاكْرَاكَ اَنْوَاَنَبْ Hazreti Davud, Allah'ın kendisini imtihan ettiğini zannetmiş, istiğfar etmiş ve secdeye kapanmıştı. Cenab-ı Hak onu nübüvvet faayetiyle yeniden serfiraz kılmış, mağfiret buyurmuştur. Hazreti Süleyman Zafirli deyince Cenab-ı Hak seni de mağfiret ettim diye ferman etmiştir. Tarihin hangi vadisinde olursa olsun, Sözü, sohbeti, havası, edası yerinde, kâmeti balası mükemmel binlerce insan, binlerce vadide, Rabbim dediği an imdatlarına koşulmuş, fessecebelehun fermanı sıfatıyla onlara mukabele yapılmış, muamele yapılmış, günahları mağfiret edilmiş, kendileri eski edilmiş, serpilat edilmiştir. Bütün bunlardan şunu anlıyoruz, Beşer nerede, ne zaman, ne yaparsa yapsın. El verir ki bütün kalbiyle yeniden Mevla'ya dönsün. Düştü fakat yine doğrulsun ekin gibi tıpkı. Doğrulsun Mevla'ya teveccüh etsin. Çamura düştü üstünü başını silsin. Yeniden huzuru Kibriya'ya doğru koşsun. Rabbini daima gafur ve rahim olarak bulacaktır. 20. Aksın 500-600 milyon aşkın, bütün günahkar Müslümanları, mücrim Müslümanları, Cenab-ı Hakk'ın bu engin rahmetinden ümitlerini kesmesinler. Dünyevi hayatlarını Cenab-ı Hak mamur edeceği gibi bu sayede uhrevi hayatlarını da mamur edecek, dünyada da ve uhrada da onları mesut ve bahsiyar kılacak, nebilerin arkasından haş ve neşredecektir. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri yolunda kaim ve daim eylesin. Her türlü dehşetten kurtulmamızın vesilesi olan salih ameli yapmaya, tövbe ile terfiraz olmaya, rahmete bel bağlamaya bizleri muvaffak eylesin. Ela inna ahsana al-kalam wa abla al-nizam. Kalamullah al-Malik al-Aziz al-Allam. Kama Allahu tebaraka ve teala fi'l-kalam. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ